Romanya'dan geliyorum.
Ee, sen Nihat Doğan taklidi yapıyormuşsun. Ee, nerede gördün Nihat Doğan'ı? Nasıl tanıştın?
Ee, televizyonda, YouTube'da gördüm. Ee, Nihat Doğan'ın hareketleri ve konuşması e, hoşuma gitti.
Hoşuna gitti mi?
Ee, onu çok seviyorum. Ee, ve e, olimpiyatlara için e, bir kısa stand-up e, hazırladım.
Ee, yapabilir misin? Nihat, Nihat'ın taklidini.
Nihat Doğan biraz.
Nihat Doğan'ı. Tamam, biraz alalım.
Yaralarımı sakın deşme. Bir dokun bin ah işit derler ablam. Bu akşam sizlere Nihat Doğanizm felsefesinin temellerini açıklayacağım. Bakın, Nihat Doğan bir halk çocuğudur. Halkın içinden kopmuş gelmiştir. Ya benim koynum bile Avrupa'nın koynundan bir başka bakıyor ya. Öyle arkamdan atıp tutanlara da iki çift lafım var. Bakın, bizim duvarda resmimiz, alemde ismimiz vardır. Herkes haklı olacak. Ayrıca biz delikanlının kitabına yazarken onlar kırtasiyede A dört kağıdı istiyorlardı.